Silva. Ek gelir için Silva. %100 Türk sermayeli Silva.
Evet efendim, tekrar sizlerle birlikteyiz. Lohusalığı konuşuyoruz. Yeni doğum yapmış anne hanımefendinin bebeğiyle ilişkisini düzgün bir şekilde zamanında ve dozunda kurabilmesi için sevgiye, şefkate, yardıma ve desteğe ihtiyacı var. Ciddi anlamda morale ihtiyacı var. Onun anlaşıldığına ve kendisine destek olunmaya hazır olunduğunu bilmeye ihtiyacı var. Ve bunu da yapacak olan en yakınları annesi, kayınvalidesi ve diğer çevresi. Ama bunu çok değerli uzmanımızın söylediği gibi böyle odasına yığılarak koro halinde yapmak yerine bir geçmiş olsun denebilir. Elbette insan görmeyi ister, bebeği görür, anneyi görür, ondan sonra ayrılır. Anneyle bebeği, eşini ve artık en yakını, ona ulaşabilecek, onunla sevgiyle bağlantısı olabilecek en yakını kimse o yanında kalarak annenin hem toparlanmasına, hem ufak tefek ihtiyaçlarının görülmesine, hem de moral desteğine, moral vermeye yanında bulunması gerekiyor. Ve Araplarda bir usulden söz etti Yıldız Tanrıseven hanımefendi. 40 gün hanımefendi annesinin yanında kalıyormuş. Bu çok güzel bir şey. Bunu uygulayalım, toplum olarak uygulayalım. Çünkü o zamanki yorgunluk ancak sevgiyle, ancak çok değer veren, çok özen gösteren bir paylaşımla hafifleyebilir, moralle hafifleyebilir. Ve şimdi de kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Yıldız Tanrıseven hanımefendi süt emerken ne gibi sıkıntılar çıkabiliyor, bunun önüne nasıl geçirebiliriz konusuyla başlayacak ve inşallah konuyu ilerleterek devam edeceğiz. Buyurun efendim, söz sizde.
Evet, hazır konuyu memeden başlamışken başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Bir gün doğumdan sonra odaya girdim, doğum odasında. Annenin gözlerini böyle iri iri açılmış bir şekilde, canının yandığını hissettirecek bir şekilde dururken eşinin ve kayınvalidesinin kadının memesini sıkarak bebeği beslemeye çalıştıklarını gördüm.
Tabii bu benim çok canımı yaktı. Annenin de canı yanıyordu.
Evet.
Dedim ne yapıyorsunuz siz burada dedim. İşte çocuğu beslemeye çalışıyoruz.
Allah Allah.
Özellikle sezaryenlerden sonra hemen 1-2 gün içinde annenin yeteri kadar sütü gelmiyor. Yani hele elektif bir sezaryensa, planlı bir sezaryensa süt miktarı çok az oluyor. Belki damla damla şeklinde geliyor. Bebek doğduktan sonra önce hamileyken anneye verilen itmam doğduktan sonra direkt bebeğe yönlendiriliyor. Herkesin aklı fikri bebek beslenecek, bebek yedirilecek, bebek içirilecek. Bunun için de ne gerekli? Annenin sütü gerekli. Ama annenin sütü yok. Ve bir taraftan eşi, bir taraftan kayınvalidesi, iki taraftan böyle sıkarak memelerini, o anda o kadının canının yandığının hiç farkında değiller.
Aman Allah'ım. Tam da
Bir damla sütü çocuğun ağzına düşürtmeye çalışıyorlardı.
aman Allah'ım.
Ve dedim bırakın olmayan sütü getirtmeye çalışmayın. Bu bir yöntem değildir. Dedim ve anneyi kurtardım. Bu tip olaylarla çok görüşüyoruz.
Evet.
Aslında yapanlar da kötü niyetli değil ama karşıda annenin ne kadar çok üzüldüğünü farkında olamıyorlar. Yine bir başka durumda örnekleme olarak söylüyorum. Ortanca kızımda olmuştu. Bebek azıcık ağlasa erkek tarafı hemen şey diyordu. Acıkmıştır, acıkmıştır o. Sen sütünü ver, senin de sütün yok zaten. Bu gibi sözler annenin olan sütünü de zaten ortadan kaldırıyor. Ve anne,
Sütün yetmiyor, hemen ek mamaya, gıdaya başlayalım diyorlar.
yani anne sanki orada bir onu besleyen sadece bir aygıt gibi duruma düşüyor. Halbuki o anneye söylenecek şey daha farklı. Yavrum al kucağını, senin kokunu alsın, sütün olmasa bile kokunu duysun, alışsın, sen ona alış gibi bir takım böyle güzel samimi sözlerle anne ve bebek ilişkisini oluşturmak yerine sadece anneden bir damla sütü çıkarıp da <laughs> çocuğu beslemeye çalışmak annenin kendini çok kötü hissetmeye sebebiyet veriyor.
Eziyetin ta kendisi. Evet. Evet.
O yüzden bu tip yanlış davranışları yapmamak lazım.
Evet.
Böyle durumda zaten doktorlar her zaman onlara süt arttırıcı bir takım çaylar veya ilaçlar önereceklerdir. Zaten anne hamilelik boyunca çok fazla kilo almıştır. Doğumdan sonra kendisini eski haline döneceğini zannediyor. Birdenbire sadece bunun 5-6 kilosunun gittiğini görüp de vücudunun eski şeklini görmediği için de annenin bir bunalımı vardır. Göğüslerinin iri olması, büyümesi, iç çamaşırlarını, eski çamaşırlarını giyememesi, bunların hepsi anneye. Çünkü doğum yaptıktan sonra istiyor ki o da eskisi gibi giyinsin, etsin, eski kıyafetleri olsun.
Kalacaktır.
Ama maalesef bu bir geçiş dönemi.
Tabii.
Annenin eski haline gelmesi 3-5 aya alacak bir dönemden geçecek.
Ve üstelik Değerli hanımefendi, 2 yıl çocuğu emzirirken annenin o doğumun fazlalıklarını attıktan sonra kendi bedeninin forma girmesi için kendisine 2 sene süre tanıması, 2 seneden bebek emzirmekten artık sütten kesildikten sonra yapacağı şeyler varsa yapması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü gıdasından kesecek, işte çocuğu emzirmek istemeyecek,
Ki yapıyorlar da.
var olan, evet ve bunlar çocukla,
Jimnastik yapmak isteyecek, onunla ilgili egzersizlere başvuracak. Artı bir de işin şaka tarafı var. Bu dönem çok hormonların değişken dönemi olduğu için ben hamilelik döneminde, lohusalık döneminde de hormonlara bağlı olarak anneleri çok kırılgan ve ağlamaya meyilli ve çok çabuk depresyona girecek tipler olarak tanımlıyorum. O yüzden sözlerimize çok dikkat etmemiz lazım. Şakayı bile bazen çok ciddi alabilirler. Mesela doğum yapmış bir kadın bebek çıktıktan sonra rahimin son geldiği nokta göbek deliğidir. Göbek deliğinden sonra bir bombe vardır ki bu bombe rahimin bombesidir.
evet,
Tabii bu bir 6 hafta içinde eski haline dönecektir.
evet.
Tabii doğumdan sonra orada bir bombenin olması halka şöyle bir konuşma şekli getiriyor. Aa, içinde bir tane daha bebek mi unutmuşlar? İşte doğurmuş gibi görünmüyorsun. Sanki içinde bir bebek daha varmış
Ay göbek kaldı sende derler.
gibi denildiği zaman aslında belki orada kibarlığından bir şey demiyor ama anne orada çok üzülüyor.
Evet. Tabii ki.
Ve bunun bir süreç olduğunu, çok güzel kilo verdiğini, daha da vereceğini, yani güzel sözlerle anneyi taltif edeceğimizi anneye şaka yolla ne yapıyoruz? Daha çok depresyona sokuyoruz. Bunlar tabii ki dolaşımlı olarak sütün azalmasına sebebiyet veriyor. Çünkü sütü salgılayan prolaktin dediğimiz hormon zaten beyinden salgılanır. Beyninizi etki edecek her türlü olay sütün akışını, gelişini bile etki edecektir. Tabii bu arada en önemli olaylardan birisi memenin bakımı. Çünkü göğüsler, süt kanalları dolmuş bir vaziyette ve bebeği besliyorsunuz. Bazen yanlış beslenmeden dolayı bebeği dilinin altında tutması meme başını veya başka türlü nedenlerden kendi meme yapısından dolayı meme başlarında yaralar olabiliyor. Kanamaya başlıyor. Anne bundan rahatsız oluyor. Her memenin bebeğin ağzında oluşu onun canını yakıyor. Bu tip dönemlerde neler yapılması lazım?
Evet.
Bir an evvel muhakkak zaten doğumdan önce meme başının bakıma alınması lazım. Bir takım kremlerle meme başının dokularını, derilerini, epitelini kuvvetlendirecek hiçbir şey bulamazsanız Bepanten pomatla hiç olmazsa meme başlarını kuvvetlendirip meme ucunun dışarı çıkarılıp hafifçe masaj yapılmasında fayda var ki meme başı olmadığı zaman bebeğin emmesi çok daha zorlanıyor.
Çok doğru.
Hazırlanmış bir meme başıyla eğer lohusalığa başlarsak ve temizliğimize dikkat edersek, Yani temizlikten kastım eskiden karbonatlı sular hazırlanırdı. Her doğum yapan kadının yanında siz değil mi karbonatlı kaynatılmış suların içine karbonat konulup gazlı bezler konulurdu.
Evet, bize öyle öğrettiler ve çok sıkıntı çektik. Evet. Evet. Evet.
Onlar önce meme başı bir silinir. Ondan sonra
Bütün yağları alınırdı, çatlamaya çok hazır bir hale gelirdi ve oldu nitekim.
evet, ama şimdi artık onlar yapılmıyor.
Evet.
Onların yerine lazonili bir takım pomatlar kullanılıyor. Ya da hiçbir şey yapamazsanız kendi sütünüzden bir miktar sıkın ve memenin o başlarının olduğu yere sütü, kahverengi kısmı sütü yayın ve 1-2 saniye içinde kurumasını bekledikten sonra göğüslerinizi çamaşırınızın içine alabilirsiniz.
Kahverengi kısmı.
Bu belki bir koruyucu olabilir.
Evet. Bir de doğal olarak saf zeytinyağı, saf sızma zeytinyağını göğüs çevresine o kırmızı areola dediğimiz kısma sürdüğümüz zaman bebek ağzına aldığı zaman yeniden o
Silmeye de gerek yok.
silmeye gerek yok. Bebeğin ağzına gittiği zaman bebek için de faydalı olabilecek bir şey.
Ama güzel, ılık bir şekilde mi? Ilık bir zeytinyağı mı?
Efendim? Tabii tabii, normal oda sıcaklığında durmuş bir zeytinyağı.
Güzel bir öneri. Ben de ilk defa duydum. Önerebilirim hastalarıma.
Daha sonra mesela sürdükten sonra çamaşıra falan bulaşması istenmiyorsa hazır gazlı bezlerden hazırlanmış yuvarlak ufak ufak pedler var.
Petler var.
Onları meme başının üzerine koydukları zaman hiçbir şey de olmuyor ve inanılmaz sağlıklı. Hamileliğin 7. ayından itibaren arada bir yaptığında mesela 3-4 günde bir bunu tekrarladığında hem deri sağlamlaşıyor hem anne rahat ediyor.
Bulunması kolay bir ürün.
Evet, bulunması kolay ve çok rahatlatıcı oluyor.
Bunu ben de ilk defa duydum.
Evet, estağfurullah.
Teşekkür ederim. Hakikaten güzel bir öneri.
Allah razı olsun. Ayrıca ben annelere şunu tavsiye ediyorum. Ben çok bebek bakımı yaptım. Meslek zaman.
Maşallah. 6 çocuğunuzun olduğunu duydum.
<laughs>
Maşallah. Bizlerden çok tecrübelisiniz.
Estağfurullah. Bebeğin altını değiştirirlerken, bezini değiştirirlerken ılık suyla göbeğini ıslatmadan yıkanıp hemen zeytinyağı sürmek ve pamuğu da bezin içinde bırakmak. Asla pişik olmuyor. Ve hani idrar geldiği zaman daha kolay emilsin ve zeytinyağıyla mesela diyelim ki saat 1 gibi bebeğin altının zeytinyağıyla bakımını yaptık.
Pamuğu neden bezin içine bırakıyorsunuz?
Daha çok zeytinyağlı pamukla temas etmesi ve sağlığının daha güçlü olması tarzında bir şey olabilir, olmayabilir ama ben öyle tavsiye ediyordum.
Temas etsin.
Ondan sonra zaman zaman bebek bezini değiştirdikten sonra oda sıcaklığında çocuğu üşütmemek kaydıyla havalandırmak ve zeytinyağı sürmek pişiklere inanılmaz derecede etki ediyor. Çok faydalı ve hem kolay hem maliyetsiz hem sağlıklı, çok rahat.
Ama açık yara varsa herhalde kullanmıyorsunuzdur. Çünkü asitli olduğu için yakmaz mı zeytinyağı?
Açık bir pişik varsa.
Böyle yaptığımız zaman açık yara olmuyor zaten.
Bu önleyici olarak kullanıyorsunuz.
Pişik olmuyor. Tabii tabii.
Yoksa pişiği olmuş bir hastaya zeytinyağı sürmesinler.
O da inanın o da sürülüyor.
Faydası oluyor mu?
Kesinlikle faydası oluyor.
O konuda bilgim yok.
Kesinlikle faydası oluyor ama ben idrardan sonra yıkanmasını, hafif bir suyla, ılık pamukla ya silinmesini ya ılık bir suyla yıkanmasını, ondan sonra zeytinyağı sürülmesini tavsiye ediyorum. O idrarın üzerine sürülmemiş olması için.
Anladım.
Faydalı oluyor.
<laughs> Dinleyenler herhalde denerler.
<laughs> Allah razı olsun.
İnşallah hayırlı olur.
Evet inşallah. Efendim lohusanın iş yapması, ağır kaldırması, eğilip kalkması açısından diyelim ki sezeryan olmuş bir hanımefendiden söz ediyoruz. Ne zaman sağlıklı olarak iş yapmaya başlayabilir? Ağır bir şeyler kaldırması gerektiği zaman kaldırmalı mı, kaldırmamalı mı? Bunun sınırı, ölçüsü nedir acaba?
Şimdi lohusa kadının tabii ki ağır işler yapmaması lazım. Ama günlük işlerini de çok rahat bir şekilde yapabilir. Yani bir elektrik süpürgesiyle evini süpürebilir. Bir yemeğini yapabilir. Ama eğilerek, abanarak işleri, dikişleri varsa özellikle onlara dikkat açısından yapmaması gerekir. Eskiden Anadolu'nun bir adeti vardır. Annemden duyduğum için, çok da hoşuma gittiği için burada belirtmek istiyorum.
Buyurun.
Normal doğum yapan kadınlara, lohusa kadınların eline bildiğimiz süpürgeyi verirlermiş. Ot süpürgesi ve ev süpürtürlermiş. Şimdi insan mantıken düşündüğü zaman acaba diyorsun neden bunu yapmışlar? Aslında doğru bir şey yapmışlar. Bakın çok göbek deliğine kadar gelmiş olan doğumdan sonra rahim ön tarafa doğru eğildiğiniz zaman rahim normal boyut olarak öne doğru şekil alır.
Evet, pozisyonu normale dönüyor.
Çünkü bazen pozisyonun normal olması için.
Evet.
Çünkü bazen lohusalık zamanındaki yanlış pozisyonlardan rahim arkaya doğru dönebilir ve ters rahim dediğimiz hani çok kötü bir şey değil ama yaşantılarında, ileri yaşantılarında sıkıntılar adzedebilecek bir durumlar oluşabilir yani. Böyle Anadolu insanın da kendilerine göre bir tecrübesi varmış. O yüzden demek ki öne doğru eğilip de bir şeyler yapabilmek çok zorlamadan da çok kötü bir şey değil.
Ne güzelmiş. Yeri süpürmek. Evet.
Annenin bence en önemli şeyi lohusalıkta kendi bebeğine baksın yeter. Ama bu demek değildir ki 24 saat yatakta yatsın, hiç kalkmasın demek değil. Bebeği ne zaman uyuyorsa, çünkü bazı bebekler çok huysuz oluyor. 24 saat ağlayan, gazı olan, sorunları olan bebekler olabiliyor. Ve o dönemlerde anneyi rahatlatmak için birilerinin çocuğu alıp birkaç saat anneyi dinlendirmesi. Hatta mümkünse anneyi dışarı göndermeleri gerekir. Yani anne emziriyorsa bile bir miktar sütünü sağıp bırakabilir, artık böyle imkanlar var. Eşiyle beraber ya da kendisi parka kadar gidip küçük alışverişini yapsın, birkaç saat için dinlenmesi gerekir.
Saatlik bakım için evet.
Ben ortanca kızımda çok zorlanmıştım ve ona ben Bakıcı getirmiştim. Böyle güzel hemşirelik servisleri var. Eğer becerebilen, vakti durumu müsait olan insanlar için bence çok güzel bir durum. Sabahleyin geliyordu hemşire hanım, bu işi çok iyi bilen bir bayan. Sabahtan geliyor, annenin yanında duruyor. Çünkü ben çalışan anne olduğum için yanında duramıyorum. Her ne kadar evimi açıyorum ama yanında duramıyordum yani. Bu vazifemi yapacak, bu işi iyi bilen birisini yanında bırakıyordum. O hangi saatte bebeği yatıracak, hangi saatte emzirecek, anne ne yemek yiyecek, ne zaman uykuya çekilip dinlenecek. Ona 8 saat böyle bir hizmet veriyordu ben gelene kadar. Böylelikle hem anne rahat, çünkü öbür türlü ben işe gittiğim zaman anne bebeğiyle yalnız kaldığı zaman çok geriliyordu.
Evet.
Bebeğine bir şey olacak, süt boğazına kaçacak, nefes alamayacak, o beceremeyecek, gazını çıkaramayacak. Kolay bir şey değil. Zaten bebekler çok naif varlıklar.
Aynen öyle.
Yani normalde altını değiştirirken ayaklarını tutmak, kaldırmak, etmek kırılacak gibi, yani annelerin çok büyük korkuları var.
Banyo yaptırırken bir yerleri kırılacak zannediyor anneler.
İşte bu korkulu dönemlerde bu bir komşu da olabilir. Çok iyi bir arkadaş da olabilir. Bu iyi bir anne de olabilir. Vakti müsait bir anne de olabilir. Ama demin sizin bahsettiğiniz gibi sürekli onu eleştirecek, onu sürekli kalk onu yap bunu yap, ben çocuğa bakarım sen de evin işini yap diye yönlendirecek birisinin olmaması lazım.
Evet. Evet.
Çünkü bu arada zaten kayınvalideli bir evde o gelin bulunuyorsa bu eşe de yansıyor. Akşam geldiği zaman eşi annesi diyor, bizim zamanımızda biz böyle miydik? İşte ki genelde öyle olurmuş şeylerde. Kayınvalideler çocuklara bakar, gelinler evin işlerini yaparlarmış. Ama yapsınlar güzel hoş da 40 gün içinde lohusalık döneminde biraz gelinlerine karşı anlayışlı olsunlar.
Anlayışa ihtiyaç var.
40 gününden sonra o zaten dengesini kendisi bulacak. Onu hemen bir şey, eski insanların yaptıkları yanlışlıkları gelenek görenek de bizim hala bu devirde bunları götürmememiz lazım.
Lohusayken beşiği sırtına alıp 2 saatlik yola ekin biçmeye gitmişken ben de mi onu yapayım?
Evet, bu bir marifet değil.
Yani bunun bedelini niye gelin ödesin?
O zamanın şartları, koşulları öyleymiş.
O zaman öyleymiş. Ama şimdi ben çektim evladım sen çekme demek yerine ben çektim sen de çek mantığı birazcık böyle sadistçe.
Ya da bunun tam tersi de olabilir. Çok koruyucu anne de olmamak lazım.
Evet.
Yani sürekli kızı yatırıp da kızını sadece emzirmeden emzirmeye çocuğu verip bütün işlerini annenin üstlenmesi de bence güzel bir şey değil. Bu bir geçiş dönemidir. Anneyi hazırlamak lazım.
Evet. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Çocuğuyla yalnız bırakacaksınız. Yani ben 40 gün evimde çocuğumu tuttuğum zaman geceleri ben bebeği yanıma almıyordum. O babasıyla annesiyle beraber odada. Ben yalnız onun erişilebileceği bir noktadaydım.
Yani biliyor ki bir sorun olduğu zaman annesinden yardım isteyebilecek. Ya da bebek çok susmaz, problem olur, başa çıkamazlarsa gelip yardımcı olacağım. Ama yeniden bebeği onların yanında bırakacağım ve odadan çekileceğim. Ben çocuğu alıp da odadan çıkmayacağım.
Bu güzel bir şeymiş.
Çünkü öbür türlü bir başkasına sırtını dayanırsa kendi çocuğuyla olan o ilişkisi bozulur.
Evet.
Yani bu çok ince bir nokta, bunları ayarlamak lazım.
Evet. Efendim ben telefon numaralarımızı vermek istiyorum değerli seyircilerimize. Canlı telefon bağlantısıyla bize bağlanmak isterlerse. Efendim 0212 alan koduyla 674 01 51 ve 52. 0212 alan koduyla 674 01 ve 51 52 numaradan bize bağlanabilirsiniz. Efendim bu arada aynen lohusalara aşırı korumacı olarak sen yat, aman sen kalkma, aman sen kalkma, iş yapma dedikleri gibi. Mesela üniversitede okuyan, işte yurtlarda kalan öğrencilere de anneleri sen okulunu bitir, sen işte iş yapma diye diye çocuğun işten elini soğutuyorlar. Hayat bu, işi de olacak, zorlanacak da, biraz sıkışacak, geç de yatacak. Hayatın içerisinde steril bir ortamda çocukları büyütmek onlara iyilik değil, kötülüktür. Çünkü çocuklar gerçekten, ben buna bizzat şahit oldum. Çok güzel ilmi var. Kur'an kursunda eğitim almış, üniversitede eğitim almış ama iş bilmiyor. Hiç iş bilmiyor. Nasıl eşine bakacak, nasıl yardımcı olacak? Hiç iş bilmiyor. Bu da ciddi bir hazırlıksız hayata yakalanma demektir. Bir telefonumuz varmış, onu alalım.
Tabii buyurun.
Buyurun efendim. Alo. Alo, alo, buyurun efendim, hoş geldiniz.
Alo. İyi günler, ben İstanbul'dan bağlanıyorum. Ben doğum sonrası depresyonla ilgili konuşmak istiyordum. Hayırlı yayınlar.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz. Buyurun.
Evet, ben de aynı doktor hanımın dediği gibi 6 aylık bebeğim var. Doğumdan sonra annem beni yanına aldı. Yani aynı söyledikleri gibi yaptı ama çevre baskısı çok. İşte benim akrabalarım tarafından eşim dolduruldu. İşte yok efendim yeni evlisin, ne işin var annende, şöyle böyle. Yani huzurumu kaçırdılar eşimi doldura doldura. Yani burada toplumu biraz bilinçlendirmemiz gerekiyor gibi düşünüyorum.
Evet. Çok doğru. Çok doğru hanımefendi.
Yani benim de annem bana bakmadı, ben çocuğuma baktım ama annem de, hani annemin desteğini evde hissettim yani. Şimdi de arıyorum bir şey olduğu zaman. 6 aylık oldu bebeğim. Yani mamasını verir, ek gıdaya başladım. Mamasını verirken anneme soruyorum. Yani bir desteğim hep var ama hani özellikle o dönemde daha bir ihtiyacım oldu anneme. Ne bileyim ateşlendim, göğsüm iltihaplandı. Yani tek olsaydım bu benim için çok zor olacaktı ama eşime çok baskı yaptılar.
Tabii ki. Tabii ki.
Yok yeni evlisin, bıraktın, şöyle böyle. Eşim ilk zamanlar çok anlayışlıydı. Dolduruşa gele gele bu sefer benle sorunları olmaya başladı. Yani gerçekten çocuğumu da soğumaya başladım. Çok, ne bileyim, çok zor zamanlar geçirdim. O yüzden hani Anneler, eşler anlayışlı oluyor ama çevre, toplum baskısı çok etkili böyle şeylerde. Onu söylemek için.
Çok teşekkür ederim efendim.
Kusura bakmayın, ben heyecanlıyım.
Rica ederim.
<laughs> İyi konuşamıyorum ama.
Estağfurullah. Son derece güzel konuştunuz ve heyecanınıza rağmen aradınız. Teşekkür ediyorum. Güle güle büyütün efendim çocuğunuzu.
İyi günler.
Evet.
Özür dilerim, bir telefonumuz daha var ve buradaki o zaman rol beyefendiye düşüyor.
Buyurun.
Kimsenin sözünü umuruna almayacak. Eşinin ihtiyaçlarına göre hareket edecek.
Ama eşi de kendi haline bırakan yok. Çünkü öbür tarafta
Evet.
eşinin ailesi de baskı uyguluyor. Yani onlar da tabii annenin evinde olduğu için yeteri kadar gidip bebeği göremiyorlar. Yeteri kadar baskın olamıyorlar ve bunu bir gurur meselesi getiriyorlar. Yani buralarda iki ailenin birbirlerine karşı olan baskınlıkları orada kaldı.
Bize gelmedi, orada kaldı.
İşte çocuğu biz göremiyoruz, onlar bakıyor filan.
Evet.
Halbuki burada esas önemli olan kişi lohusa kadının bu dönemden.
Nerede rahat ediyorsa.
Çünkü burada lohusa erkeği yok zaten. Lohusa kadını var. Yani kadının korunması lazım. Erkeğin değil yani.
Evet. Evet efendim, diğer telefonumuza bakalım. Buyurun efendim.
Alo, selamünaleyküm Salih Hanım.
Ve aleykümselam hanımefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun böyle programları yaptığınız için. Yıllardır çok yararlanıyoruz, çok faydalanıyoruz.
Cümlemizden efendim. İnşallah.
Sayenizde çok bilinçleniyoruz.
Çok şükür. Buyurun efendim.
Ben iki sorum olacaktı Salih Hanım.
Buyurun.
Birincisi, az önce söylediniz ya, çocuklar hani süt olmuyor. Hatta ben 4 gün sütü olmayan anneler biliyorum. Bu süreçte ne vereceğiz çocuklara? İkincisi de bazı çocuklar son günlerde çok duymaya başladı. Oksijensiz kalıyorlar. Özellikle normal doğum sırasında. Bu neden oluyor? Anne ne yapabilir? Ben bunu çok araştırdım. Bir şeye ulaşamadım. Hatta benim çocuğuma da doğumdan sonra oksijen verildi.
Anlamadım.
Çok korktum o sırada. Acaba bir şey mi oldu diye.
Efendim çocuğunuz nesiz kaldı dediniz, kelimeyi duyamadım.
Oksijensiz mi?
Benim yani sorun yok bizde ama çocuklar neden oksijensiz kalıyor? Bunu merak ediyorum. Annenin doğum sırasında yapabileceği bir şey var mı? Bu neden kaynaklanıyor? Doğumlarda hani biliyorsunuz hatalar da
Oksijensiz mi?
Doğum kanalında oksijensiz kalma herhalde.
gerçekleşiyor bazı çocuklarda.
Evet,
Ya anne ne yapabilir bu konuda? Bunu sormak istedim uzmanımıza.
anladım. Peki efendim, teşekkür ediyorum. Çocuklarınızı güle güle büyütün.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizden de efendim hayırlı günler diliyorum.
Allah'a emanet olun.
Buyurun.
Annelerin bam teline dokanmışız.
Evet.
Demek ki bu en önemli mesele. Lohusalıkta bu süt verme meselesi, yardım alma meselesi önemli bir mesele.
Kesinlikle. Evet, doğru.
Doğum kanalında oksijensiz kalma meselesine gelince orada yapılabilecek en iyi şey annenin çevresindeki ona doğumda yardım eden ekiple iyi bir diyalog içinde olması lazım. Yani onların sözlerini dinleyip ve sakin bir şekilde kendisinin de nefes alması gerekir. Çünkü anne nefes almayı unutup bağırıp çağırdığı zaman o dönemde zaten bebeğe giden oksijen miktarı azalıyor. O yüzden mümkün mertebe o son dönem dediğimiz 3. dönemde annenin derin derin nefes alıp İki ağrı arasında o nefesleri devam ettirmesi ve doktorunun sözlerine veya işte yardımcı olan kişinin sözlerine itaat. Ama bazen anneler o anda öyle bir panik oluyorlar ki ağrının veya işte doğumun şiddetinden dolayı söz dinlemiyorlar. Yani biz ne dersek onlar başka türlü yapıyor ve o arada müdahaleler gerekiyor. Müdahale sırasında daha çok şey yapıyorlar. Tamamıyla kontrolden çıkıyorlar. Kontrolden çıktıkları zaman da tabii ki bebeğe giden oksijen miktarında bir azalma oluyor. Ama bebekler kısa fasılalarla doğum kanalındaki oksijensiz kalma sürecini idare edebilirler. Eğer bu çok uzun sürede olmadığı müddetçe.
Evet. Şimdi burada annenin bir doğru nefes alma tekniğini bilmesi, derin derin nefes alması lazım. Bunun için de sakin olmasını sağlayacak bir ekiple işbirliği içerisinde olması lazım.
Gerek.
Her şeyden önce harika bir olay yaşıyor. Allah onu anne olmaya layık kıldı. Onu anne olmak için seçti. Olmaya da bilirdi.
Ama bunları düşünemiyor anda.
İşte o esna önceden düşünürse bu olay daha rahat olur.
Şartlanması lazım bu olaya öncesinden, yoksa o anda onu idrak edecek.
Evet. <laughs> İnanması lazım.
Siz ne kadar telkin de etseniz o anda o telkine yakın değil yani.
Yok, bu bilgi ağrı esnasında verilmez de zaten önceden böyle bildiği zaman o esnada ekiple önceden oluşan bir diyalog varsa şöyle yap, böyle yap, hadi şimdi şöyle nefes al, bak gayet güzel gidiyorsun, aferin falan gibi telkinlerle hanımefendi daha da rahatlayarak söylenilenleri uygulamaya hazır bir psikolojide olur.
Aynen. Bir de bayanın bahsettiği belki şöyle bir durum olabilir. Yani bebekler doğduktan sonra tabii ki anne karnındayken ciğerlerin içinde sular vardı. Ve bunlar doğum kanalından geçerken bir kısım bu suların baskıya bağlı olarak atılımı var. Biraz da bir kısım sekresyon da içeride kalıyor. Tabii onlar iyice temizlenmediyse ya da atamamışsa bebek hafif bir morarma gibi hafif böyle bir morluklar olabiliyor. Ama da herhalde oksijensiz kaldı falan gibi böyle bir paniklenme durumu olmuş olabilir. Bunlar geçici şeylerdir. Zaten hastanede olacağı için o dönemde yani çocuk doktorlarına gerekli ilk müdahaleyi yapıp fazladan o sekresyonları alıp çocuğu rahatlatabilirler. Bunlar geçici şeyler, çok ciddi almamak lazım.
Evet. Efendim, lohusalık bittikten sonra bir tıbbın, iki sizin görüşünüz olarak ikinci bir doğum için, bu kişiden kişiye değişiyor, uzmandan uzmana da değişebiliyor.
Yaştan yaşa da değişir.
Belki evet doğru olabilir. Normal doğum aralığı size göre nedir?
Bana göre her zaman 2 senedir. 2 senenin altına düşmesini istiyorum. Çünkü annenin kendini toparlayabilmesi için, öbür bebeğinle normal bir hayata hazırlamış olabilmesi için 2 sene yeterlidir.
Ben de aynı görüşte.
Eğer gerekliyse. Ama bu bebeğe göre değişir. Ben genelde şöyle diyorum. İlk bebeklerinizi 2 sene arayla yapın. Veya bilemediniz 3 sene arayla olsun. Arada bir ara verin ama. Üçüncüler için.
Ben de şöyle düşünüyorum. İlk 3 bebekte ara vermeyin. 2'şer yıl arayla olsun. Hani ara vermeyin derken bu kadarlık bir ara. Ondan sonra birkaç yıl ara verin. 4, 5, 6'ya ondan sonra devam edin diyor.
Siz şimdi 5-6 diye hedefleyen anneleri almışsınız. Ben 3 diye hedefleyenleri aldım.
Ben bu mantığı değiştirmeye çalıştığım için
O yüzden <laughs> dedim. Ben her iki tanesi yan yana olsun, hani beraber büyüsünler, beraber daha mı güzel?
üçlü korelasyon daha güzel. Evet, kesinlikle.
Onu bilemiyorum tabii. Benim de 3 çocuğum var aslında. O süreci biliyorum. 9 senede 3 çocuğum oldu benim de.
Maşallah.
Arada açılmasının nedeni de o çocuklar okula gitsin, anne toparlasın kendini biraz. Biraz bebek özlemi olsun, arası ara verilsin.
3'ten sonra ara verilebilir. Ondan sonra devam etmek.
Böyle keyif çocuklar olsun.
<laughs>
Belli bir yaştan sonra şimdi mesela 3. çocuklarını yapan hastalarım diyorlar ki bu ilk çocuk gibi sanki. Babanın bile ilgisi farklı, annenin de ilgisi farklı.
Evet.
Çünkü diğerlerinde hayat mücadelesi içindeydiler. Çok anlamadılar. Çocuklar öyle büyüdü gitti yani. Ama artık hem konum olarak hem maddi konumlar olsun hem başka türlü konumlar olsun tecrübe olarak belli bir noktaya geldiler. Üçüncü, dördüncü çocuklarını çok daha bilinçli, çok daha keyifli, çok daha güzel yetiştiriyorlar.
Evet.
O yüzden o şanslarını hiçbir zaman kaybetmesinler diyorum. Eğer Rabbim tabii verirse, nasip kısmet olursa diyorum.
İnşallah, inşallah. Evet efendim, kısa bir aramız var. İnşallah son bölümde buluşmak üzere.
Amaç kazanmaksa Silva. Ek gelir için Silva. %100 Türk sermayeli.